Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yaptık? Wither Storm'un içine Wither Storm koyduk. Şu an Wither Storm'un içine Wither Storm koyduk. Bir saniye şuradan koymak yapmaya çalışıyorum. Ya neyse. Ya aç orayı. Ya çık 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 çık. Bir dakika korktum ama. Hayır. Durmadım. Şu Wither Storm'un içinden Wither Storm çıktı. Bak izleyin. Oo. Hadi en iyi yıldız. Wither Storm'un yıldızı bize gelsin. E hala bana bir şey gelmedi. Geldi. Yaptım. O ne? Yaptım, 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 yaptım. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Bir şey var. Ben burada değerli eşyalar var. Bizden saklıyorlar. Sıkıştım. Bakın nasıl değerli eşyalar var burada. Gördünüz siz de. Şimdi bakın burada bir tane gizli ev oluşması lazım. Böyle o yüzden izleyici modunda dolaşıyorum şu parçaları. Burada bir tane gizli ev olması lazım. Hadi ya, gizli ev olması lazım burada. Ya kapısı falan yok mu? Ya bir tane ev yok mu? Bak bak bak. İçinde nasıl büyülü eşyalar var. Withered Plugin blokta. Neyse yaptık. Peki şöyle bir şey yapalım. Wither Storm'un içine normal Wither çağırsak. Yani bildiğiniz normal klasik Wither.
Hem de size bir şey göstereceğim. Böyle kılıç. Bakın diyelim bir tane kılıç aldınız. Ee, onu komut bloklu yapmak istiyorsunuz. Ee, Witherstorm modunda. Demirci masasını koyuyorsunuz. Şu şöyle nasıl yapıyorduk ya? Çalışma masasından mı yapıyorduk? E olmuyor o zaman şurada o ona özel bir şey var mı? Onu o birleştirmeye özel bir eşya. Birleştirmeye özel bir eşya da yok. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Wither Storm'un içine Wither Storm koyduk. Herkese goodbye.